Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu YouTube'daki ilk videom olacak. Bu slime videosu. Böyle bir tane slime aldım. Arkadaşlar bu kamerada kırmızı görünüyor. Ama normalde rengi turuncu. Şöyle getireyim. Arkadaşlar iyiyim. Hmm, cumartesi günü bir video gelecek. Sadece tatil günleri video atmaya çalışacağım. Ee, yani diğer günler atamayacağım. Çünkü annemin telefonundan attığım için o yüzden yani. Neyse. Arkadaşlar ben bunu e, ses çıkartmak için bir şekle getirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi getirdim. Arkadaşlar elim battı. Elimi düzeltip geliyorum. Arkadaşlar elim battı. O yüzden e, <laughs> çok özür diliyorum sizden. Ve yarın ne challenge yapsam acaba? Hmm. Yarın, e, yarın diyorum ya. E, Cumartesi günü odayı düzenleme videosu gelecek. Pazar günü de markette bir video çekeceğim. E, ama marketçiler izin verirse alttan çekmeye çalışacağım. Yani gözükmeden çekeceğim. Çok ses çıkarmayacağım. Yani ses çıkarırsam anlarlar. Arkadaşlar bu videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar herkes bir milyon yapıyor.
Ay. Arkadaşlar şimdi durun bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu hale getirdim. <laughs> Birazcık aktı. Ama arkadaşlar şimdi bunun birazcık daha akması lazım. Aynen buraya gelecek. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar birazcık daha insin. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi bayağı bir aktı. Arkadaşlar bu krem gibi akıyor ya. Şunu da. Daha yapıştı. Arkadaşlar bir videoyu çekeyim dedim. El e, yani ev battı. Ya şu tarafa gideceksin abi. Evi batırdım arkadaşlar. Şimdi ben şunu alıp slime'ı tabağa koyup geliyorum. Arkadaşlar. Ay şöyle oturayım. Ha. Arkadaşlar şimdi bir elimde kamera bir de şey e, bir elim var. O yüzden bir elimle oynuyorum. Yani bu yüzden <laughs> bana kızmayın. Ee, arkadaşlar bunun içine kıl yemiş. Ben bunu çıkartıp geliyorum. Ne ara girdin sen kıl? Hı? Ne ara girdin? Ne ara girdin yani? Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim ama sen geldin sana. Ve kalbim buz gibi benden uzak. Anladım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bul aşkınıza. Aa, kamerayı kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar özür dilerim, kamerayı kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar yarın bizim okul iptal edildi. Perşembe günü de yok. Cuma günü kermes var. Osman Gazi'de okuyanlar bilir. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Bay bay.